Size 100 adet melek hediyesi ve kutsanmış Buster kostümünü bahşediyoruz. Ayrıca 100 şeytan hediyesi ve şeytan Fang ile lanetlendiniz. Veysel oldunuz. Melekler ve şeytanlar etkinliği geri döndü. Bu ödülleri almak için her gün oynamanız gerek. Bu sefer Melekler ve Şeytanlar etkinliği iki kısma ayrılacak. Melekler etkinliği bugün başlıyor. Şeytanlar etkinliği ise Ağustos sonunda. 100 melek hediyesini ve ücretsiz kutsanmış Buster kostümünü almak için etkinliği 12 gün boyunca oynayın. Her gün zafer hediyelerinizi alın. Dükkandan ücretsiz hediyeleri alın. Özel görevleri tamamlayın. Ve yarışmaya katılın. Ben bir şey kazanamadım. Güzel etkinlik. 100 hediyeyi almanın tek yolu bir şekilde yarışmaların her birini kaybetmek. Veya her gün oynamamak. Yan gelip yatmak yok. Ağustos'ta 100 şeytan hediyesi alabilirsiniz. Yeni şeytan kostümleri, güçlendirmeler ve son ödül olarak da şeytan Fang var. 100 hediyeyi de alabilirsiniz. Melek hediyelerinden tüm melek kostümlerini Kara Melek Edgar dahil alırsınız. Şeytan hediyelerinden de Şeytan Mortis gibi tüm şeytan kostümlerini alırsınız. Bunlara 8 bit, Meg, Buster, Fang, Bal ve Gus için tüm yeni kostümler dahildir. Etkinlik hediyeleri normal star hediyelerinin iki katı kaynak verir. Yani ilerlemek istiyorsanız bu etkinlik tam size göre. Güçlendirme olarak da bu sefer tüm beceriler anında kullanılabilir olacak. Ama beceri bölmelerini açmak için etkinlik hediyelerini açmak gerekiyor. Toplamda aynı anda 3 güçlendirme kullanabileceksiniz. Ayrıca belirli kombinasyonları seçerseniz sinerji oluşturup daha da güçlü bir hale getirebilirsiniz. Oluşturabileceğiniz sinerji kombinasyonları şöyle. Oyun modu olarak ruh savaşları ve ruh toplayıcı modlarımız var. İkisinde de melek ve şeytan becerileri etkin olacak. Melekler etkinliği şimdi başlıyor ve 28 Temmuz'da bitecek. Şeytan etkinliği de 21 Ağustos'ta başlayacak. Hadi oyna!